Evet arkadaşlar, ben Çalışkan Solar Enerji'den Yasin. Bugünkü incelememiz yine Ctechi'nin Bt300 modeli taşınabilir portatif enerji kaynağı. Lityum demir fosfat akülü ve 300 watt tam sinüs çıkışlı bir ürün. Bir önceki videomuzda CT500 ve BT600 modellerini tanıtmıştık. Bu da onların biraz daha ufak versiyonu. Genel olarak kasa olarak BT600 modeline yakın saç kasa. Şimdi ürünümüzün kutusunu açalım. Bakalım hangi özellikler var ve hangi ürünlerle beraber geliyor. Bir adet Ctechi'nin garanti kartı. Ürünler bir yıl garantilidir. Ctechi'nin taşınabilir ürün portföyü. İngilizce kullanma kılavuzu. Bir önceki videomuzda gene göstermiştik. Bazı müşterimiz bunları Türkçe olarak anlamış. İngilizce olarak basılıyor kullanma kılavuzu. Ürün paketimizden bir adet 220 voltluk şarj adaptörü çıkıyor. Çıkış voltajı 15 volt, çıkış amperi de 4 amper. 15 volt 4 amperde şarj ediyor. Yani 60 watt saatte şarj ediyor ürünü 220'den. Onun dışında 220'den bağlantı için şu adaptöre takılan ürün bağlantı parçası. Bir adet hızlı şarj USB kablosu. Onun dışında BT600 modelinde güneş panelinden şarj için kit çıkıyordu, kablo çıkıyordu. BT300 modelinde bu yok. Ekstradan kendiniz almanız gerekiyor. Şimdi kutusunu da açalım. Evet, BT300 modelimiz toplam 345 watt enerji depolama hacmine sahip. 12 volt Batarya sistemine sahip. Daha doğrusu 12.8 volt 27 amper saat batarya var içinde. Tam sinüs çıkış gücü var. Ürünümüzün gene açma tuşu en sağdaki tuşundan aktif hale getiriliyor. Buradan 220 çıkışları aktif oluyor. DC Power çıkışlarına bastığınız zaman buradan da cep telefonu şarjları için çıkışları mevcut. 2 adet. Bu ürünün BT600'den bir farkı daha var. Çakmaklık çıkışı yok. Çakmaklık çıkışı olmadığı bir eksi bir avantajı tabii ki. Ama bunu gene 12 voltluk adaptörlerle 220 volttan çevirici adaptörlerle bunu gene kullanabilirsiniz. Mini buzdolapları için, araç tipi 12 volt buzdolapları için. Onun dışında kasa olarak hafif, portatif, taşınabilir. BT600 gibi saç kasaya sahip. Geniş anlamda kasa yapısı gerçekten dayanıklı. Tek priz çıkışı var. Cihazımın arkasında etiketleri var. Bununla ilgili güç değerleri mevcut. Taşınabilir, portatif, kampta, balıkta, off-road gezilerinizde kullanabileceğiniz ekonomik, fiyatı da uygun bir cihazdır. Onun dışında tam sinüs özelliği var diye söylemiştik. 300 watt tam sinüs gücüne sahip invertörü. Gerçekten piyasa şartlarında en uygun fiyatlı satılan bir ürün ve kaliteli bir ürün. Herkese videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.